Ev sahibi yok mu?
Geliyor, geliyor.
Adresi verdiniz mi?
He he, geliyor.
Geçmiş olsun. Olayı anlatır mısınız?
Sağ olun. Burada bahçede oturuyorduk. Dumanların çıktığını fark ettik. Baktık çatı yanıyor. Hemen itfaiye, polis aradık. Elimizden geldiğince doğalgazı falan kapattık. Komşumuza büyük geçmiş olsun yani. Şu anda itfaiyemizden de Allah razı olsun. Zamanında yetişti. Çok büyük geçmiş olsun.